Kimler burayı çiftlik gibi yönetmiş, kimler burayı parsel parsel dağıtmış, kimler buradan nemalanmış, aynaya baksın yeter. Siyaset ciddi bir iş. Laf olsun diye her şeyi atlamamak lazım. Kendileri Atatürk adını kullanarak bir meydana Atatürk adının verilmesini amiyane tabirle puan almaya çalışarak bir önerge vermeyle bu iş olmuyor. Bana hadsiz demiş galiba. Şuna dikkat etmesi lazım. AKP'li meclis üyesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanına hadsiz deme hadsizliğini göstermesi gülünçtür. Komik duruma düşürüyor kendisini. Bir de demiş ki burası babasının tarlası değil. Tabii ki değil. Eğer Balıkesir'i çiftlik gibi yönetenleri, burayı babasının tarlası gibi görenleri görmek istiyorsa aynaya baksın yeter. Kimler burayı çiftlik gibi yönetmiş, kimler burayı parsel parsel dağıtmış, kimler buradan nemalanmış, aynaya baksın yeter. Öyle laf olsun diye, ortalık karıştırıvereyim diye, sadece gündemde yer alayım, gazetelere çıkayım diye siyaset yapılmaz. Bu işi doğru yapmak lazım. Atatürkçülükten rahatsız oldular demiş. O kişinin, AKP'li meclis üyesinin bunu anlaması mümkün değil. Atatürkçülük sadece kağıda yazılmış bir isim değildir. Bizim için Atatürkçülük maske, gösteriş değildir. Atatürkçülük yüreğimizdedir, benliğimizdedir. Ama o şahsın bunu anlaması hayatın olağan akışına aykırıdır.